Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber ne mi oynayacağız?
Ne oynayacağız biliyor musun?
Ne oynayacağız?
Tabii ki kutu oyunu.
Kutuda ne mi var?
Sürpriz.
Peki kutuda ne var?
Biliyor musunuz? Bunun içine bakan kaybedecek, eğlenecek, kazanan kupayı alacak.
Kutumuz nerede? Hangi kupa?
Hayır, kazanan ödülü alacak.
Ne ödülü?
Tabii ki sürpriz ödülü. Sana söyleyemem.
Kutumuz nerede?
Yiyeceğiz galiba.
Kutumuz nerede? O zaman kutumuz gelsin. Şimdi ben oyunumuzu anlatayım mı? Arkadaşlar, Muciko'yla
Sırayla ürünlerimiz gelecek ve mucizeyle içindekileri tahmin etmeye çalışacağız. Kutuda ne var yapacağız. Bilen olursa ne yapacağız?
Kazanacağız.
Ne oluyor? Tamam, sakin ol, sakin ol. Oyunumuza başlamadan önce
Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Dur, hoşça kalmasınlar, başlıyoruz yani.
kanalımıza buradan bir yerden abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Instagram hesaplarımız da burada çıktı. Takip etmeyi unutmayın, değil mi? Mucize'nin ekstra görüntüleri için.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Tamam, bekle, daha yeni başlıyoruz. İlk ürünümüz... Tamam.
Ama bak şimdi böyle değil.
Bakma, bakma.
Hayır, sadece elimi sokuyorum.
Sadece el. Heh.
Bak sadece kafanı sokmak yok.
Bakma, kafan geride, tamam mı?
Bakma.
Eli yetmiyor ki böyle.
Arkadaşlar ilk ürünümüz geldi.
Hadi başlayalım. Bakma. Elleri tahmin edeceğiz. Bakma. Bakma, sen bakma.
Buldum.
Elini sok, elini sok, bak. Elini çıkarma, elini çıkarma.
Bu acı sos.
Değil. Değil değil mi? Bu yumuşak bir şey. Ne olabilir ya?
Kıyma.
Kıyma mı? Sen hep bilmiyor. Bakma. <laughs> Bakma. Hey hey hey. Bu sos gibi bir şey de.
Sos mu?
Ben kardan adam yapacağım şimdi. Başka ne olabilir?
Bir şey kokuyor sanki.
Kokuyor değil mi?
Bu baharat kokuyor.
Evet. Ne baharatı?
Tabii ki acı sos baharatı.
Hadi. Yok.
Cipsi baharatı.
Yok. Ben buldum büyük ihtimalle.
Hayır, ne kokuyor biliyor musun?
He.
Domates.
O zaman ben tahmin ediyorum. Hazır mısın?
Hayır ben.
Et bakalım. Hadi.
Karda kuş var.
Nerede? Burada bir şey yok.
Et tavuğu mu?
Bunu bakarak bilemedin mi? Çiğ köfte mi?
Evet.
Bravo.
Hayır, hayır ben yapacağım.
Zaten Mucize kendi yoğurdu orada çiğ köfteyi.
O zaman bir dakika. O zaman Mucize demiş miydi çiğ köfte diye?
Daha önceden söyledi çiğ köfte sosu diye.
Sen dedin mi? Dedin mi çiğ köfteyi? Bravo! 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 1-0 Mucize yeniyorsun.
Abi bak. Ya abi elim ne oldu hep?
O zaman... Tamam, ıslak mendil alalım hemen. O zaman sıradaki ürünümüze geçiyoruz. Ya sen nasıl bildin ya?
Çok iyi bildim.
Hemen mi bildin?
Hı? Abi biliyor musun sen eğlendin.
Evet, ben elendim değil mi?
Hı?
İkinci ürünümüz. Ben bir tık bakma.
Bakma bakma.
Bu ne?
Tam dik dur. Tam dik dur.
Aa, abi bunun ne?
Tam dik dur. Elini çıkarma. Elini çıkarma.
<laughs> Oğlum elini çıkartıyordu.
Elini çıkarma.
Ah, bu yılan.
Yılan mı?
<laughs> Gerçekten yılan.
Şaka. Abi yok.
Bak.
Vah!
<laughs>
Gene bildi.
Hayır bakmıyorum. Sadece elimi sık.
Tamam. Başla.
Bu salata.
Salata mı? Değil. Dur. Bu farklı bir şeye benziyor.
Aa, turşu.
Muz değil değil mi? Yok ya.
Hayır turşu.
Bakma.
Turşu. Hayır turşu bildim.
<laughs> Elimden al.
Aynen bu.
Oğlum turşu değil. Oğlum bu ne lan? Kocaman. Aklıma bir şey geliyor ama.
Hayır ben bilirim.
Sapı var. Sapı var mı? Biber. Biber değil. Tahmin edebilir miyim?
Hayır ben. Hayır.
Geliyor, geliyor bana sanki.
<laughs>
Alacaksa oynamayalım. Tamam, tamam.
Ben görmek istiyorum.
Tamam sen gör ben tahmin et. Yok. Patlıcan.
Patlayacağım.
Bravo.
Kim bildi? Reji.
Mucize.
Ben bilmedim mi? Kim bildi?
Ben.
Ben kazandım.
Hayır.
Ben kazandım.
Mucize kazandı.
Mucize mi kazandı?
Bravo Mucize.
Senin lakabın fasulye mi? Ha?
Ben sandım salatalık bu.
Hmm. Hı.
Ver bunu. Alnını getir.
Ha.
Patlayacağım en sevdiğim.
Oğlum önünde değil mi? Elinin dibi.
Abi bak.
Elinin dibine baksana oğlum.
Bak. Bak abi. Bak.
Sarı bez demiyor mu?
Bak abi. Bak. Bak.
Ne?
Bak abi. Patlayacağım dönüyorum.
Dur bir dur, hemen niye saldırıyorsun? Abim adalet sıfır sende ya. 1 3. Oğlum. Bakma.
Bu ne?
Dur ama dur bekle bakalım neymiş. Belki de slime mı?
Çikolata.
Değil.
Çikolata.
Bu ne?
Çikolata. Bu ne?
Kaka mıydı bu?
Bu...
Çikolata mı?
Bravo.
Bildi. Şaka mı yaptınız?
Şaka.
Yine mi bildin?
Hı?
Şaka.
Ne şaka yaptınız? Midem bulanır.
Sakin ol. Arkadaşlar son ürünümüzmüş. Rejiden bilgi geldi. Şimdi bekle. Bunu ben bilirsem hepsini kazanamıyorum.
Evet.
Tamam hadi sen bilirsin o zaman. Dur bekle. Abim sen ne kadar
Becerikliyim.
<laughs> becerikli. Aynen. Dur dur. Bakma. Bak ama bakmıyoruz mucize.
Gördüm ama.
Ama bakmıyoruz bir dur.
Bu ne? Oyuncak değil.
Ne ki?
Bu ne? Bir bak.
Orada mı?
Nerede? Bu ne? Bu ne? Çok korktum.
Ya sen niye orada korkuyorsun? Elleyen burada benim. Ses çıkarıyor oğlum, tıp tıp ediyor. Dinlesene bir. Mucize o ne?
Gerçek mi? Ha, bu... Aa!
Denizden mi geldi bu? Adı ne acaba?
Hayır.
Adı ne? Dinle bak bir şey diyor. Bak dinle.
Diyor ki benim adım yengeç.
He.
Hayır. Arkadaşlar bu gerçek mi sence? Çok pis kokuyor. Abi bir bakabilir miyim açın? Ben bildim mi?
Sen yengeç mi dedin?
Hı hı.
Bravo.
Bravo! Ve kazanan Mucize!
Mucize. Yes. Yes.
Bravo!
Abi bana falan ödül yok mu?
Ödülü? Ödülün burada. Tutabilirsin.
Hayır, hayır bu benim ödülüm değil.
Ödül nerede biliyor musun? Gözünü kapat. Ama kapatmadı.
Biz takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.
Oo, bravo!
Bay bay.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın.
Tamam.
Ve yorumda yazmayı unutmayın.
Başka ne videolar çekerim yorumlara yazmayı unutmayın.
Sevgiyle kalın. Abi yengece bakabilir miyim acaba?
Akrep mi?
Ah!